Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ted's Christmas Night oynayacağız. Yani T V izleme demosu yani. Yanımda oyun yapımcısı var. Hoş geldin Pickle.
Hoş buldum, hoş buldum.
Bugün çok yeni, yani sabah yayınladın değil mi? Ne zaman yayınladın? Unuttum.
Ee, bu bu akşam yayınladım. Hemen şimdi yani.
Öncelikle teker teker deneyelim. Şimdi şu test sıfır sıfır demosuna bakalım. Özel demo diye.
<laughs> Get wrecked.
Bu arada oyunun linklerini Itch nokta io linkten bağış atabilirsiniz. Onları falan linkini bırakacağım. Aynı zamanda Discord'u ve e, kanalını da bırakayım mı?
Ee, olur. Olur.
Aynı şekilde kanalını da bırakacağım. Orada da güzel videolar atıyor. Yani daha doğrusu güncellemeleri falan oradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Discord'dan da takip edebilirsiniz ve yani sese gelip birlikte sohbet falan muhabbet edebiliriz.
Evet.
Yani o şekilde.
Evet. Şimdiden sağ olun.
Bu sahne daha yapım aşamasındadır. Bu ekran normalde oyun verilerinin e, yüklendiği veya H U D yeni oyun verilerini oluşturmak için kullanılacak olan bir... Aa, okuyamadım.
Sahnedir.
Aynen. Oyunumuz böyle başlıyor ve neden sensitivity bu? Ha, doğru, sensitivity ayarı gelmedi.
Tamam.
E, umarım gelir.
Evet.
Çünkü Woohoo!
Birazcık. Evet evet gelecek gelecek merak etmeyin. Çok mu fazla?
Yani çok değil de sanki şeymiş gibi böyle.
Anladım.
Rekabet oyunu sensitivity'si.
Ha, anladım.
Ee, oyunu direkt ilk görüşümde söyleyeceğim. Ben böyle grafikleri severim. Ben böyle grafikli korku oyunlarına bayılırım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ted's Christmas Night oynayacağız. Yani T V izleme demosu yani. Yani Minecraft falan. Minecraft seven bir adam. Böyle oyunları da sever kardeşim. Gökyüzü olsun, ışıklar olsun.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Ee, adı üstünde bu arada T V demosu. Sadece T V izleyebildiğimiz hani görsel amaçlı oluşturulmuş bir demo.
Aynen.
İstiyorsanız siz de test edip oyunun yorumlarını hani neyin bug'lı olup neyin bug'lı olmadığını falan yazabilirsiniz. Zaten bu demoyu o yüzden çıkarttım.
Doğrudur. Ee, şimdi görevi okuyacağım. Tüm akşam sadece demoya özel. Sadece T V izle, ipucu T V'yi açmak için koltuğa otur, oturmak için koltuğa gelip E'ye bas. Ben buna E'ye basmak istiyorum.
T V mimlerle dolu.
Ben ya...
Baştan söyleyeyim. Hı?
T V mimlerle dolu değil mi?
Evet ve sadece dört kanal var. Zaten tut- oturunca söylüyor nasıl değiştirebileceğini.
Ve burada bir fasulye var. Oh yeah, fasulye.
Yes sir.
H J K L basarak kanalı değiştir.
I know I'm supposed to be a chill guy and low-key not really care about
Damn, işte benim adamım
<laughs>
anything, but I'm tired of trying to be.
dostum. İşte benim adamım. Ben chill man'im.
Wait, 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 wait. Mi gente, oigan bien.
Vaza dostum.
İşte bu dostum ya. Görmezden geliyorum. Evet, iki bin yirmi beşin iki bin yirmi beşe özel, aynen bu kadar.
Bu kadar. Aynen iki bin yirmi beşin en iyi meme, pardon iki bin yirmi dördün en iyi mimlerini koydum.
Evet, şimdi bug bulacağım. Bak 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 bak.
Oo, ilk bug bulundu.
Aa, ipucu var.
Ne burada yok. Sadece bir elli boyumuz var gibi gözüküyor.
Aynen.
Şu anlık.
bir elli de değil, bir kırk, bir kırk bir şey var. Artık ben bir buzdolabıyım. Nasıl ama? Şimdi televizyonun içine gireceğim.
Evet.
Ve, e, kanal değiş şuradan. Ayarlarla oynayamıyoruz maalesef.
Yalnız o dijital televizyon.
Camdan atlayabiliyoruz mu? Atlayamıyoruz. Ben aksiyon adamıyım. Camdan atlamam lazım. Yani gördüğümüz üzere bir demo, yani T V izleme demosu olduğu için yani kısa, çok kısa.
Evet, sadece bug bul yani erken sürümde bug bulumu için konulmuş şimdi sürüm. Oyuncuların bug bulması için.
Yani yavaş yavaş geliştirilmeye başlayacak. Yani, e, Itch nokta i o linkinden giderseniz arkadaşlar, bağışta ata, eğer yani maddi durumunuz iyiyse falansa, e, bağış atabilirsiniz. Zaten iki dolar, e, nasıl desem altmış lira gibi bir şeydi. Değil mi?
Yani evet, şöyle diyeyim, minimum dolar kuruyla yapabiliyorsunuz bağışı ve minimum iki dolar yapabiliyorsunuz bağış olarak.
Aynen. Yani oyun bu kadardı. Ee, hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Yani biliyorsunuz bayağıdır kısa video falan atıyorum. Daha doğrusu video atmıyorum. Nedeni de şu, yeni bir edit programına geçtiğim için biraz zor, bayağı bir zor oldu. Yani yavaş yavaş çözmeye çalışıyorum. Nasıl desem, e, mesela en sonki attığım videoyu ben çok zar zor editleyebildim. O yüzden kusura bakmayın, bayağıdır video gelmiyordu. Şimdiden özür diliyorum. Ee, hoşça kalın. Bay bay.